Bir yere gelebilmek değil, orada kalabilmek zordur. Bu dizelerle anlatıyor hayat hikayesini Rahmi Pehlivanlı. Keskin'den saraylara uzanan yaşam öyküsü kendi resmettiği bu konakta başlıyor. O dönem Ankara'ya, şimdi ise Kırıkkale'ye bağlı olan şirin bir ilçe Keskin'de dünyaya geldi kralların ressamı Rahmi Pehlivanlı. Annesi Gülşen Hanım, babası Hacı Ömer Efendi'dir. Resme başlama hikayesini şöyle özetliyordu Rahmi Pehlivanlı. Resim yapmak düşüncesi bende içgüdüsel olarak var. Çocukluğumda küçük bir çakıyla dut ağacından bir palet yapmıştım. Çiçek yağlarını karıştırır, boya yapar ve resim yapmaya çalışırdım. İlkokulu Baba Ocağı Keskin'de, Ortaokulu Kırıkkale Askeri Ortaokulu'nda okumuştur. Kralların ressamı olarak bilinen Rahmi Pehlivanlı çok sayıda ulusal ve uluslararası sergi açmıştır. Eserleri Türkiye, Avrupa ve Orta Doğu olmak üzere toplam on yedi farklı müzede sergilenmektedir. Dünyada birçok devlet adamını resmetmiş ve bunlardan ödül kazanmıştır. Ve bu kırk beş yıla varan serüven ona Kralların Ressamı unvanını kazandırmıştır. Ailesi ona resim yapması konusunda pek olumlu bakmıyordu ve yıllar sonra içinde resim yapma sevgisiyle yollara düştü. Ve menzilde ilk durak tabii ki en yakın olan Ankara'ydı.
Cebindeki son parayla kravat ve yastık yüzü aldı. Bunları süsledi, püsledi ve Anadolu'yu karış karış gezip sattı. Yaşadığı bu yolculuk hikayesi aslında yıllar sonra başlayan Renk Renk Türkiye'm koleksiyonunun bir başlangıcıydı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda amatör olarak resim yapmaya başlayan Rahmi Pehlivanlı bir süre Ankara'da ticarette uğraştı. bin dokuz yüz elli iki yılında Ankara Bahçelievler'de öğretmen olarak çalıştı. Yine o yıllarda Aziziye kahramanı Nene Hatun'un portresini yapmak üzere Savunma Bakanlığı'na çağrıldı. Cumhurbaşkanı Celal Bayar tarafından Atatürk'ün evini resmetmesi için görevlendirildi. Atatürk'ün doğduğu ev koleksiyonu şimdi Cumhurbaşkanlığı koleksiyonunda. bin dokuz yüz elli üçten bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar yirmi beşten fazla kral, kraliçe ve devlet adamı onu portrelerini yaptırmak için yurt dışına davet etti. bin dokuz yüz seksen dört yılında başlattığı Renk Renk Türkiye'm koleksiyonu ile Türkiye'nin birçok ilini çalışmalarına kattı. Rahmi Pehlivanlı aynı zamanda Keskin eski belediye başkanı Zühtü Pehlivanlı'nın da kardeşiydi. Hayatının on yedi yılını yurt dışında geçirdi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Türkiye'ye döndüğünde Kurtuluş Savaşı gemilerinden Yavuz Zırhlısı'nın satılacağını duyunca hemen apar topar gitti ve resmini yaptı. Bu resim halen İstanbul Deniz Müzesi'nde sergileniyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında çıktığı Renk Renk Türkiye'm yolculuğunda Nurhan isimli bir hanım ile hayatını birleştirdi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Gazi Üniversitesi öğretim üyeliğine başladı. Ve bu görev yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz doksan iki yılına, yani vefat ettiği güne kadar devam etti. Rahmi Pehlivanlı'yı eşi Nurhan Hanım şöyle anlatıyor. Yaklaşık yirmi yıl kadar önce Rahmi Pehlivanlı'nın sanatının bir hayranı olarak başladığımız bağ ve beraber çalışma evliliğimiz süresince ve ölümünden sonra da anılarına ve eserlerine hasrettiğim yıllara geri dönüp baktığımda bana kısa bir süreç gibi geliyor. Gerçek olan şu ki bu yirmi yılın içine sayısız yerler, insanlar, olaylar ve eserlerin, projelerin sığdığını anımsadığımda Rahmi Pehlivanlı ile birkaç ömür yaşadığımı düşünüyorum.
Rahmi Pehlivanlı'yı anlatmak bugün benim için bile çok zor. Kralların ressamı Rahmi Pehlivanlı'dan kalan son hatıralar bugün Keskin'deki Baba Ocağı Rahmi Pehlivanlı Müzesi'nde sergileniyor. Kralların ressamını rahmetle anıyoruz.